Sana anlatacaklarım var. Burası İstanbul. Her yürek bin hançer yaralı. Bir lokma ekmek içindir çekilen bin rezillik. Hendek kazmamıştır hiçbirinin elleri. Kurşunlar uçmamıştır başlarının üzerinden. Sevdikleri ölmemiştir kollarında. Dağlara vurmamışlardır kendilerini. Ama bir savaş yaşarlar ki nedenini bilmezler. İstanbul kahır mektubu gibidir. Yürekler çürür burada. Günün bin telaşında arlar biter. Güzellikler erir. Saflık bozulur. Esirdir insanlar. İstanbul denilen kara zindanda.